Günlük yaşantınızı etkileyecek kadar ağrılarınız veya sızılarınız varsa bugün tam sizlik bir yerdeyim. Neredeyim? Cisri Fizyoterapi ve Sağlıklı Yaşam Merkezi'ndeyim. Şimdi içeri girip uzmanından sizin için bilgiler alacağım. Buraya gelen vatandaşlarımız için ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Buraya gelen vatandaşlarımıza hayat kalitesini etkileyecek kadar bel fıtığı olur, boyun fıtığı olur, fibromiyalji olur. Hani sadece bu tarz hastalıklar değil, hem nörolojik hem pediatrik alanda da aslında çalışıyoruz. Ağrı, sızı vesaire bu tarz şikayetlerini gidermek üzerine fizyoterapi danışmanlığı hizmeti vermekteyiz. Aynı zamanda buraya gelen vatandaşlarımızın ev ergoterapi düzenlemesine de yardımcı oluyoruz. Ev ergoterapisinden kastım ev içerisindeki oturuş biçimi olur, yaşama şekli olur, evin içerisinin düzeni olur, dizaynı olur. Bu tarz konularda da yardımcı oluyoruz hastalarımıza. Hastalarımıza evde uygulamaları için mesela bel fıtığı hastalarına bel egzersizi, boyun fıtığı hastalarına boyun egzersizleri. Bunların tamamı benim kendim düzenlemiş olduğum, yapılması gerektiğine kanaat getirdiğim egzersizlerden oluşan bir egzersiz listesi veriyorum. Egzersizlerini uygulayan hastalarımız belli aralıklarla hem tedaviye devam etmekte hem de ekstra gelip tekrardan muayene olup egzersizlerin ve tedavimizin nasıl gittiğiyle alakalı hastamızla istişare yapıyoruz. Kısacası şöyle özetleyeyim. Buraya gelen vatandaşların ağrısız, sızısız, refah bir hayat yaşaması için elimden gelen her şeyi yapıyorum diyebilirim.
Peki fizyoterapi dışında verdiğiniz bir hizmet var mı?
Fizyoterapi hizmeti dışında ben burada kişiye özel vücut geliştirme hizmeti vermekteyim. Aynı zamanda kişiye özel vücut geliştirme hizmeti alan arkadaşlarımızın ev içerisindeki beslenme düzeninde hangi besinleri tüketmeli, hangi besinleri tüketmeyip uzak durmalı, bu tarz konularda da hastamızla istişare yapıyoruz. Hayat kalitesini arttırmak isteyen tüm vatandaşlarımızı Cisri Fizyoterapi ve Sağlıklı Yaşam Merkezi'ne bekliyorum.
Hocamızı dinlediniz. Ağrınız, sızınız veya şikayetleriniz varsa burayı tercih edebilirsiniz. Göreceğiniz üzere burada güzel bir bekleme salonu var. Buradan danışmanlık alabilirsiniz. Hocamızı beklerken burada kahvenizi içebilirsiniz. Bilginiz olsun. Peki Cisri Fizyoterapi ve Sağlıklı Yaşam Merkezi nerede? Yeni Mahalle'de Mehmet Akif Ersoy Caddesi üzerinde Adliye Caddesi diye de geçiyor. İleride adliye var. Adliyeden yukarı doğru düz gelirken hemen sol kolunuzda göreceksiniz. Bu cadde üzerinde burayı da gösterelim. Bilindik olsun. Adliye Caddesi üzerinde görebilirsiniz arkadaşlar. Cisri Fizyoterapi ve Sağlıklı Yaşam Merkezi. Herkese iyi günler diliyorum.